Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte No Rest isimli bir korku oyunu sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun Google Play yeni çıktı bir hafta önce. Oyunda karakterimiz ismi David. David arkadaşlar bir yolculuk yapıyor. Yolculuk esnasında bir kasabaya uğruyor. Kasabadan benzin falan alayım diyor. Ama bu kasaba terk edilmiş. Yani hiç kimse yaşamıyor. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, şimdi ayarlara bir girelim. Grafikleri hard yapalım. Ondan sonra normal yapalım. Zorluk normal olsun. 60 FPS tamam. Play diyerek başlayalım arkadaşlar. New game. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Bu ne abi? Nisan 27 2012 mi? He arkadaşlar, bu bir kiracı, biz yani bir ev sahibi, biz kiramızı ödememişiz. Kiramızı ödememişiz. Toplam 1200 dolar 72 saat, yani toplam 1200 dolar ödememiz lazımmış ama biz ödeyememişiz. 7 gün içerisinde ödememişiz. Yani biz onun yüzden yolculuğa çıkıyoruz. Yani kovulmuşuz artık yani evden. Neyse. Yani kötü bir şey ya. Yürüyerek mi gidiyoruz lan? Aha. Ha, araba var lan. Arabadaki biz miyiz acaba? Aynen, arabadaki bizmişiz. Tamam, yolculuğa gidiyoruz. Ama oo, geldik kasabaya. Aha. Tamam abicim. Ama oyun şeye çok benziyor ya. Evil 7 vardı ya. Ona çok benziyor. Bilenler biliyordur. Şimdi oyunu gösteriyor bize. He. Tamam. Çift atlıyoruz böyle. Bu ne? Aya oturuşu. Tamam, çantamız varmış. Bu ne abi? Mum. Bant mı? Su. Su şişesi, tamam. İpucu. Tamam abi. Oo, bizim araba da güzelmiş ha.
Camaro mu lan bu? Evet, geldik benzinci mi burası? Benzinci herhalde burası arkadaşlar. Benzin alamıyor muyuz? Yok, alamıyormuşuz. Tamam. Buraya girebiliyor muyuz? Selam. Kapı açılmıyor. Oyunun açıklama kısmında da diyordu bu yer terk edilmiş. Diyeceğim de orada birisi mi bize bakıyor? Abi o ağaç mı? O ne? Orada birisi var. Bu ne? Aha. Ne oğlum? O kim? Aha, gitmiş. Işınlandı herhalde. Abi terk edilmiş diyorsunuz da. Bir kişi var herhalde. Burada bir merdiven var. Alamıyoruz. Tamam. Şimdi bakalım. Şöyle bir evlere tek tek girelim. Şu evden başlayalım o zaman. Yani terk edilmiş ama birileri var hala. Aa bak baba. Aa orada baba. Bize bakıyor baba. Taş yok mu lan taş taş? Taş, şu taşı versene bir kafasına atayım şunu. Abi sen hayırdır lan, ne bakıyorsun? Ha? Onun. Oğlum bu büyücü mü lan? O boynuzları falan var. Şapka takmış. Hadi bakalım girelim. Birisi var mı? Gel burası hiç kimse yok burada ya. Buralarda bir şey yok. Ama oyunun atmosferi çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani oynanış tarzı falan çok hoşuma gitti. Yani beğendim. Mükemmel bir oyun olmuş. Şu eve girelim bir. Koş hocam. Aç kapıyı. Ha, açıldı. Selamünaleyküm. Abicim. Lan. He, bu benzin istasyonundaki adamın eviymiş burası. Benzin istasyonundaki adamın eviymiş. Aa, mum al. Okey, mum aldık. Burada bir yer var. Bunu aç bir, belki bir şey çıkar. Aç bakalım. Bir şey çıkmadı. Bu ne? Tablo var burada. Kasabadakiler mi acaba bunlar? Kasabada yaşayanlar mı acaba? Olabilir. Tamam abicim. Şu aşağıda da bir yer var. Şunu aç bir. Bir şey çıkmadı. Güzel.
Selam, burası mutfak mı? Ha, köpek var. Lan çoban köpeği burada. Şu aşağı aç bir. Şurayı da aç bir. Bir şey çıkmadı ya. Şu dolabı aç. Anam. Oğlum korktum lan. Aklım gitti ya. Aa, bu ne? Su mu? Aldık. Köpek var ha. Bizi. De ne yapacağız? Ha, bak burada bir şey var. Bant mı bu? Bu ne? Yara bandı da olabilir. Çıkalım. Aa, siktir. Bu bize bakan adam değil miydi ya? Yaratık mı artık? Kanka nereye gittin? Kaç abi, kaç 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 kaç. Anın. Korktum lan. Canavar yakaladı. Ha, buraya tırmanmak için bir şey lazımmış. Aa dur. Merdiven vardı şurada. Merdiven vardı. Bu merdiveni alayım. Çıkarız oradan. Koş usta, koş koş. Ha bak alınabiliyormuş. Ama ilk başta alamamıştım, neyse. Al bakalım. Al bakalım bunu. Aslana bak. He, koşamıyormuşuz lan. Tabii ağır bir şey. Normalde de koşamazsın ki. Terk edilmiş bir kasabaya geldik. Bakalım ne olaylar gelecek. Yukarıda inşallah birisi yoktur ya. Yoksa acaba o yaratık yukarıda olabilir. Koy bakalım. He, kendisi çıkıyor zannettim. Biz çıkıyormuşuz. Tamam. Tamam abi. Ha, mum al. Lazım olur. Tamam. Buraya giriliyor mu? Ne oldu lan? Aşağıda sesler var ha. Aşağıda birileri var hatta. Bakalım buraları açalım bir. Aa, anahtar çıktı. Abi bu anahtarın nere olduğunu biliyorum. Bak buranın değilse biliyorum ben. Tam buranın değil. Şey bu benzin istasyonunun anahtarı. Yani zaten adam burada oturuyor. Onun anahtarı olacak tabii. İn aşağı inelim. Ama aşağıda birisi vardı ya.
Tamam, kaç kaç kaç. Kesin anahtarı aldı ya, sinirlendi. Bakalım buranın değilse başka yerin o zaman. Yani şu evlerin hepsini deneriz. Koş koş koş. Selamünaleyküm. Burada bir şeyler var mı? Ha, benzin. Al al al. Arabayı doldururuz. Ya burada da benzin varmış. Bak burada da varmış. Tamam abi. O bak hala bakıyor ya. Koşamıyor muyuz lan? Yok, ağır. Doldur kanka. Doldur. Oo, şekle bak. Doldur doldur doldur. Tamam. Dur, ne oluyor lan? Kar mı yağıyor? Ha, diyor ki soğudu diyor. Bu ne abi? Ha, bıraktık. Tamam abi, şimdi ne yapacağız? Arabaya mı bineceğiz? Tamam, binelim arabaya. Bin bakalım. Çalıştır. Hadi bakalım, gidiyoruz buradan. Bu lanetli kasabadan gidiyoruz. Acaba bir şey mi çıkacak burada ya? Yolun üstüne falan. Yo, hiçbir şey çıkmadı. He, dur. Bu ne? He, anladım. Reklam izleyerek bölümü geçebiliyormuşuz. Tamam abi, dur. Reklam izleyeyim arkadaşlar. Döneriz. Evet arkadaşlar, reklamı izledim. Bakalım. İkinci bölüm bakalım ne olacak. Biraz sesi açalım. Tamam. Yoldayız. Gece olmuş ha. Gök gürültülü hava. Gök gürültülü hava şu an. Yağmur yağıyor herhalde. Başımıza ne? Lan. Frene bas, frene. Abi. Yıldırım çarptı ağaca. Ağaç da önümüze düştü.
Oo, elimize cam girmiş. Lan oğlum. Oğlum çıkarmasın oğlum. <laughs> Nasıl yapacağız? Of. Ananın ya. Şuraya bas. Ne olacak? Ha, çık çık buradan. Oha ya. Baksana araba uçtuk lan buradan. Dur el freni ya şey yaz. Mumu yak mumu. Çok karanlık. Hadi görüşürüz mükemmel araba. Koşabiliyoruz. Koşalım. Abicim ya. Ormana ıssız bir yerden çıktık. Issız bir yere geldik yine. Burada ev var mı acaba? Yağmurlu hava. Üşüyeceğiz ya. Hasta olacağız. Ha, buradan atlayarak geç diyor. Tamam abi. Yine ormana düştük ya. Koş koş. Yine ıssız bir yere geldik. Acaba birileri var mı buralarda ya? Burası kapalı. Heh, şurada yol var. Koş. Tamam şöyle gidelim bakalım. Başımıza neler gelecek. Aa, o kim lan? Orman bekçisi mi? O kimdi ya? Aa, mum söndü. Yak şunu, yak yak yak. Ananı. Lan oğlum o kimdi ya? Öldük mü? Beyin kanamasından öldük kesin. Abi biz ne şanssız ya. Bir kaza yaptık. Bir yaratık bizi itti çukura. Şu yak bir. Oyunun açıklama kısmında da yazıyordu. Bizim karakter çok şanssız diyor. Yazıyordu. Abicim nerelere geldik ya. Eğil tamam biliyoruz. Biliyoruz biliyoruz. Kalk. Oğlum.
Nerelere geldik? Ustacığım. Biraz koş koş ha. Koş koş. Aa. Şey gelmişiz lan. Eve geldik eve. Ne olur kapı ne olur açıl bak. Ne olur açıl. Deli, dışarıda deliler var. Açıl abi. Kapı açılmıyor mu? He, diğer güncellemelerle beraber gelecekmiş burası. Yani oyun beta gibi bir şeymiş arkadaşlar. Yani zaten oyunun açıklama kısmında da yazıyordu arkadaşlar. Tam böyle tamamlanmamış oyun. Yani oyun bu kadarmış. Keşke ama çok güzel gidiyorduk ya. Çok aksiyonlu gidiyorduk ya. Neyse arkadaşlar. Yani şey yapabiliyormuşuz yani. Map'i inceleyebiliyormuşuz şuraya basarak. Yani bu kadarmış oyun. Ya bu eve giremiyormuşuz. Yani güncellemelerle beraber gelir. Ama bu oyunun takipçisi olacağım arkadaşlar. Yani güncelleme falan gelirse çekerim. Yani unutursam da siz söylersiniz. Bir şöyle şuralara gidelim bir. Belki bir yer vardır. Ha, kapalı burası. Burası kapalı. Neyse arkadaşlar burada kaldık. Yani güzel oyundu ya. Çok aksiyonluydu. Ha, mum söndü. Evet arkadaşlar böyle bir evde kaldık. Evet arkadaşlar videonun daha sonuna gelelim. Video beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve kendinize iyi bakın.